Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Raft Survival'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Geçen bölüme istediğimiz kadar like sayısı atmışsınız ve biz de bu yüzden yeni bölümü çekiyoruz ve hemen tekrar söylüyorum, 3000 like üstünde hemen öbürsü gün yeni bölüm gelecek. Haberiniz olmuş olsun. O yüzden 3000 like atmayı unutmayın. Ben sözümde duruyorum. Lütfen siz de bu like sayısına ulaşmamıza yardımcı olun. Laf fazla atmayalım. Hadi şu adamımızı büyütmeye devam edelim. Şimdi canlar, iki bölüm arasında neler yaptık hemen onlardan bahsedeyim. Şimdi bakın. Öncelikle envanteri düzenleme modu ekledik. Artık envanterimiz çok güzel bir şekilde düzenleniyor. Ondan sonra ne ekledik? Envanteri düzenleyen şu modu ekledik işte şöyle. Onun dışında denize birkaç tane canlı ekleyen mod indirdik. Evet.
Hayda.
Yusuf Emir ilk balığını da yakaladı. Değişik balıklardan.
Ve bu ısıtılıyor mu? Isıtılmıyor.
Onu bıçakla kesebiliyoruz. Bak dur.
Ha evet.
Sana ben hemen bir kesme tahtası yapayım bak dur. Nasıl yapılıyordu o kesme tahtası ya? Keşke bilseydim, unuttum ben onu. Şimdi altın olta falan yapılabiliyor Yusuf Emir. Aa dur. Sana taştan ben bir böyle kılçık ayıklama makinesi yapayım ben bir tane. Kılçık ayıkla. Ara balığı bakayım bana abim.
Şu an gelmesini bekliyorum. Ha geldi. Bir şey daha geliyor, hemen vereceğim.
Ve hop aldım.
Ya ananas dedim.
<laughs>
Oğlum ismini unuttum. Deniz anası.
Lan dur, videoda şeyiz. Aman diyeyim Yusuf Emir, yakma bizi.
Ne?
Aman diyeyim.
Ananas dedim la.
Ya ben yanlış anladım. Aman diyeyim. Yusuf Emir bak, burada pişmiş balık oluyor şu an. Bak nasıl? Fileto balık.
Lizita.
Tertemiz. Daha fazla geliyor bu arada bunlardan böyle. Al, hatta sana bıçağı vereyim, sen balık tutuyorsun çünkü. Al bıçak. Bunları çalışma masası koyup böyle kesiyorsun. Şimdi canlar, geçen bölüm hatırlıyorsunuz ben şey demiştim. Aşağı doğru inen bir yol yapacağım diye. Ama şöyle bir şey var, aşağı inmemiz için bizim aynı renkten malzeme ihtiyacımız. Yani neden böyle diyorum? Çünkü renksiz renkli olması istemiyorum ben. Böyle düzgün bir rengi olsun. Yani akla tek olan gelen şey o. Akasya fidanı, meşe fidanı ekeyim ben. Bismillah oğlum, arkamı döndüm, ne ara büyüdün ya.
Harbiden ben arkamı döndüğüm anda büyüdü.
Ya şu ağaçtan nefret ediyorum. İçinde böyle abidik gubidik yerlerine dallar oluyor ya.
Jellyfish.
O jellyfish ne işe yarıyor bilmiyorum bu arada. Bu kadarcık mıydı? İçinden 4 tane odun mu çıktı bu kadar büyük ağacın içinden ya? Ne kadar gereksiz bir ağaçsın ya.
Kardeşim o. Evet o biraz öyle olmuş.
Şimdi onun dışında bence bunlar yeter 60. Benim aşağı indiğim delik nerede? Ben burada bir delik açmıştım bir ara. Varil geldi.
Ne çıktı? Obsidian çıkarsa güzel, çok iyi bu arada.
Bir dakika, şey ayarlamaya çalışıyorum açıyı. Neresi? Şurası. Bak buradan aşağı yükseyim yol yapacağım ben. Haberin olsun.
Tamam.
Hop. Demir çıktı, ladin çıktı, havuç, odun.
Güzel.
Yani şimdi ben buradan aşağı yol yapacağım. Kum var mı bizde kum? Oo, hiç kumumuz yok. 7 tane var. Ben şöyle yapayım, bir tane demir kürek yapayım ben. Aşağı doğru ben yol yapıyorum o zaman.
Sen yapmaya başla oğlum. Ben burada.
Şöyle. Aşağı doğru inelim candan, sonra bunun içini bir kapatalım biz. Hayır, kendimi kapattım. Ha, tamam.
Ben burada kaldım ya.
Oğlum suyun içine girip çıksana. Oğlum, ne yapıyor?
Ya kapı açacağım şimdi orayı, sakin.
Oğlum Yusuf Emir.
Ha.
Bak kenardan çıksana.
Ha.
<laughs> Abi salak.
<laughs> Ya beynim yetmedi, Allah Allah.
Ben diyorum niye blokla kapatıyor? Sağ taraf boş çıksana. Of efsane ya.
Anlık beynim durmuş olabilir.
Şuraya hemen canlar şöyle bir kumlayalım. Sonra burayı şöyle bak. Şöyle tamam. Merdiven lazım. Onun için bayağı bir odun lazım. Bundan aşağı dümdüz kazabilirim.
Tak. Çok iyi.
Güzel balık geldi mi? Güzel balık.
Ha, o redden geldi. 3 tane fileto.
Onların farklı kullanım alanı var. O modun bir kitabı ya da benzeri bir şey olması lazım. Ama şu an bizde yok o.
Hop 15 tane.
Şöyle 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 şöyle. Ezio Tore. Şöyle in. Daha ne kadar ineceğim oğlum? Ha tamam. Ve Yusemir madeni giden yol yaptım. Şuradan şöyle inip çıkabileceğiz artık.
Yok mu ya varilimiz? Yok.
Yetti. Çok da güzel oldu. Hüseyin bir tuzak kapısı yapıyorum. Tuzak kapısı koyup koyup geçeriz. Hop tamam burası.
Hop.
Canlar bu bölüm bir ev yapmak istiyorum.
Güzel.
Ufaktan ufaktan. Ama onun için çok fazla oduna ihtiyacımız var. O odun sıkıntısını nasıl çözeceğiz bilmiyorum ya. Böyle büyük bir ağaç istiyorum ben. En büyüğü jungle ağacı da onun için de kemik lazım işte.
Şu an toprak sıkıntımız var mı? Toprak sıkıntımızı şöyle bir genişletelim şurayı. Bir ağaç ekeceğimiz bölgeyi yapalım.
Toprağım yok.
Ha. İşte o işte sıkıntı.
9 tane var. Kırabilir miyim izninizle?
Abi niye 5 tane bende şu şişen balıktan var ya?
O kesilmiyor mu o?
Nasıl kesecek oğlum o?
Oğlum onun böyle kenarlarını, o dikenleri böyle ayıklayacaksın oradan.
Aha, zehirli balık zaten bu. Tahtalı köye sonra.
Yok be.
Böyle de yiyebilirsin istiyorsan. Bakayım zehirleniyor mu zehirlenmiyor mu?
Ay yok bence yokluk. Zehirleniyor, yeme. Oyun boyunca zehirli kalırsın.
Ya biliyorum zaten zehirlendiğini.
Oyun boyunca kalırsın vallahi. Hemen şuradan inelim. O zaman ben şöyle yapayım. 10. kata kadar ineyim ben.
İn bakalım.
Kaçıncı kattayız şu an? 40. Burada yaratık spawn olmadı değil mi? Aman diyeyim. Ona hazırlıklı değilim. Tamam buradan aşağı doğru kazmaya devam edeyim ben. 30. kat. Yavaş.
Barrel mı la o? Aha.
Mağara buldum. Ana. Vallahi mağara buldum galiba.
Mağara mı?
Mağara bu kadarcıksa ağlarım bak.
Ne kadar kötü bir varil bu ya.
Ah! Creeper var. Ya şöyle patlasan uzakta. Keşke onun yanında durmasaydım da bayağı canım gitti.
Hoş olmamış.
Oo bayağı gidiyor burası. Aha lav var. Kızıl taş. Lav varsa elmas da var. Hop.
Aha bu ne la? Oğlum aslan balığı tuttum.
Ne? Harbi mi düğün?
Vallahi ısınıyor mu bu?
Bazı
Ay!
pişiyor mu bir de?
Pişiyor şu an.
Şey diyeyim, bir demir malzemeler yapabileceğiz bu arada. Bayağı demir buldum. Ben bu lavı kapatmayacağım canlar. Lav çünkü çok önemli.
Ben çok yükseldim buna ya. Büyük ihtimal boş bir şey.
Kaç açlık doyuruyor, o da önemli.
Daha bilmiyorum onu.
Oo burası daha devam ediyor.
Hop varil bir tane.
Elmas! Elmas buldum.
Hadi canım başladın.
İki elmasımız var. Çok iyi başladık. Issız adanın ganimetleri.
Aa bir tane daha obsidyen. 2 obsidyen buldum.
İki tane daha mı buldun? O çok iyi. Direkt Nether'a giden portal yapabiliriz artık. Yani burası bu kadar.
Kaçıncı kat burası? 11. kat. Ben buradan devam ederim bu arada canlar. Buraya
Ben bir tane daha varil buldum. Oğlum bir anda varil bolluğu yaşıyoruz şu an.
odun saplingi geliyorsa onları eksen adaya. Sıkışık da olsa ek.
Tamam.
Yani eksen aradan çıksın. Ben biraz azından toprak toplamış geleceğim oraya. Baltamı da biri alayım da. Toprak bulabilirsem tabii.
İp bayağı çıkıyor bu arada.
İpten ne yapılabilir ki acaba, onu düşünüyorum bir yandan da ya. Oo, bir şey diyeyim mi?
Uyumamız sağlar.
Şunu kırsam canlar yanarız bu arada. Düşmemesi gerekiyor. Heh, tamam. O düşmesin diye orayı kapatacağım özellikle. Tepemde böyle 9 blokluk falan böyle bir şey vardı. Kum yığını.
He.
Bir kırsam hepsi geliyor aşağı.
Yani yatak yapabiliriz günle.
Aa evet. Uyku sıkıntısı yaşıyoruz ya.
Bak ben bir tane şu an yatak yapabiliyorum.
Acaba spawner falan bulabilir miyim burada ya? Tüh be, bu kadar mıymış bu mağara?
Hatta direkt ikimize de yatak yaptım.
Tamam olur, şu demirleri de toplayayım. Kömür evde fazlasıyla var zaten. Bende de var, şu an çok acelesi yok. Bu maden dursa böyle verimlilik falan ya da servet basılı kazma gelirse alırız bunları. Şu an çok da harcamak istemiyorum. Ben nereden geldim buraya?
Hiç fikrim yok.
Ben geldiğim yeri şuradan geldim galiba. Dur bakayım. Yo, oradan da gelmedim. Hayda, ben geldiğim yeri unuttum. Neyse.
Geldi.
Buradan devam o zaman. 10. kat şurası. Buradan dümdüz devam. Az biraz bir maden yapayım canlar. Ondan sonra yukarı gideceğim. Tekrar ev yapmak için malzeme falan. 7 tane de sapling bende var. Ne geldi başarım?
Ya bir de oğlum bütün hepsi sendeymiş ki.
O 5 gün oldu mu? Yo, 3. gündeyiz daha.
Yani biraz dolandırıldık gibi ama.
Daha 3. gündeyiz kardeşim, ne yalan söylüyor ya. Taştan da ev yapabiliriz.
Ya ilk gün evi yapacağız oğlum bu gidişle zaten.
Birkaç blok daha kıracağım, sonra geleceğim canlar. Demir falan çıkmazsa. Aa, toprak. Keşke Vein Miner da ekleseydik ya. Böyle toprak kır kır işkence oluyor. Sonra UCM bütün adayı tek vuruşta kırıyor değil mi?
Evet. Varil tekrar güzel. Hadi bakalım varillerden ne çıkacak.
Obsidyen çıksın be.
Hoppam.
Ne çık? Elmas!
Diyorsun. Yine kömür çıktı benim varilden.
Oo, 5 elmasımız oldu.
Ha, sen onunla bana bir kask yaptın.
Ne oğlum, kazma yapacağım.
Yok.
Elmas kazma artı enchantment table. Aşırı lan, senin bu arada deli gibi seviyen olması lazım şu.
11 levelim.
Nasıl ya, ben 7 levelim zaten. Sabahtan beri
Kardeşim fırına koyduklarımı sen alıyorsun. Fırından level kasıyorsun. Bak.
balıkçılıktan da güzel level geliyordu oysa ki.
Eskiden de. Eskiden.
Deme. Lapis. Şimdi canlar, ben sıkıntı şu, nereden geldim bilmiyorum.
Ha, o işte o şey olmamış kardeşim.
Yani eve gidiş yolumu hatırlamıyorum. Şuradan gelmiş olma ihtimalim var. Bir burayı deneyeceğim. Burası değilse direkt burayı kapatacağım, gideceğim geri. Ben geri mi döndüm? Aa, bura tamam. Buldum. Bak canlar, buradan gelmiştik. E tamam da bir şey diyeceğim. Ben buradan şöyle kassam o aşağıya mı ulaşacağım acaba? Çünkü U dönüşü yaptım bildiğin.
Ben de başarım aldım.
Geldi mi?
Ha aç büyüdü.
Büyüdüm abi, tamam geliyorum ben hemen. Şimdi kaç demirim var? 26 demirle geliyorum. Bayağı fazla demirle geleceğim. Onun dışında başka bir şeyle de gelmiyorum. Elmasla geliyorum. Elmas kazma yaparım.
Bende bayağı bir yemek var.
Kaç filato çıktı senden?
Ya filotu çıkmıyor da diğer balıktan çıkıyor genelde.
Diğer balık?
Normal Minecraft balığı.
E tamam, o da fileto oluyor ondan.
Ondan da mı oluyor? Ben ısıtıyorum onları hep.
Hayır, ondan da fileto oluyor.
Ya fileto ne kadar verebilir ki ama?
Bir tane somon balığından 2 tane çıkıyor. Bakayım normal balık ne kadar açlık veriyor? 3 açlık veriyor. Filetonun tanesi 1,5 veriyordu. Aynı hesaba denk geliyor.
E o zaman.
Ama işte böyle farklı farklı balıklar olacağını envanterimizde bir tanecik fileto olsun. Yapı olsun.
Tamam, ben bu lionfish'i yemeyeceğim ya. Saklıyorum ben bunu.
Adam oyunda böyle aslan balığı buldu. Direkt evcilleştirdi ya aslan balığını. Böyle mangalda ama.
<laughs> Mangalda evcilleştirdim tam olarak.
Mangalda adam aslan balığı evcilleştirdi. Mükemmel.
Bu ne la? Aa, kutu geldi.
Kutu mu? Dur dur dur. Ben de aç. Ben de aç. Gözünü seveyim. O çok değerli. O çok değerli. Aşırı değerli Yusuf Emir.
Nasıl?
Çok değerli o. Onun çıkması çok düşük ihtimal. Neredesin?
Ben ya havuç kırdım bu arada ya.
Sıkıntı yok. Göster bakayım o balığı.
Onu ekersin.
Şeyi.
Ah.
Kutuyu. Aa, bu mu ya?
Ne var la?
Bunun altını sandım ben.
Ha ne bileyim ben açıyorum.
Toprak falan çıkar ondan. Ya da taş. Ne çıktı? Jungle ağacı.
Yazık. Ah.
Bir şey diyeyim mi? Onun böyle kristal böyle şeyi geliyor bazen. Taşı. Aa Hüseyin Emir, denizde jellyfish'ler var. Bu arada canlar
Oğlum hiçbir işe yaramıyor jellyfish'ler ya. Bende 7 tane varmış.
şöyle bir sıkıntı var. Denizler biraz riskli çünkü yaratıklar da var canlar. Hani sadece böyle standart balıklar yok.
Ya lionfish 3 açlık dolduruyormuş. Ben de bir şey sanmıştım bunu ya. Ben de adam sanmıştım.
<laughs> Oğlum bunları böyle koyup kırıp sandığa geri koysana, bir düzen olsun.
Bilmiyorum, onları kırmaya üşendim. Ben koyuyorum işte oraya.
Bu arada 53 tane toprak var. Oğlum sınırsız olta.
Çok güzel.
Aa, bu ne?
Bendeki zaten sınırsız ki oğlum.
Şimdi şöyle 3 tane fishing rod. Şunları al. Tamam. Envanterinde birden fazla taşıyamıyormuşsun bu arada. Şunu da aldım. Niye bu variller birleşmiyor?
Bir tane daha ocak yap şuraya ya. Ben yapayım.
Bu varil açılmamış varil. Evet, açılmamış varil. Ben hemen Yusuf'un bir elmas kazma ile elmas çapa yapacağım.
Yap bakayım paşam. Ben şuraya platoları atayım.
İlk başta canlar enchantment table yapacaktım ama bunları daha hızlı kırmam gerekiyor. Çünkü ada çok dar. Bunlar yoksa hızlı kırılmaz. Bakın çok güzel kırılıyor şimdi. Bundan lazım. Bu arada adayı
Bazen varilleri odunları varil sanıyorum ya.
şöyle yapalım mı? Birbirinden farklı farklı adacıklar yapalım. Hani bir tane böyle ada yerine birbirinden farklı bir sürü adacık yapalım. İşte birinde çiftlik yapalım. Birinde fırın. 16 17. Tuna mı?
Oo!
Ne oldu oğlum?
10 tane veriyor bir tanesinden fileto.
Oy, Yusuf Emir böyle bereketli balık yakalamış be.
Bu ne oğlum? 10 tane verdi la. Manyak.
Yusuf Emir sağlam bereketli balık yakalamış. Bu arada canlar matematiksel hesabımda sıkıntı olabilir. Bura 17. Şurayı bir tık daha mı genişleteceğim? Buraya bir tane daha uzun atmam gerekiyormuş canlar. Şöyle.
Bu deniz anası hiçbir işe yaramıyor mu ya?
O bence bir şey diyeyim mi? Modun içine girdiğimiz zaman işe yarayacak. Şu anda pek bir işe yaramıyor da.
Çünkü 10 tane var şu an bende.
Şimdi canlar bakın.
1, 2, 3, 4, 5 dedim. 1, 2, 3, 4, 5. Ve burayı şöyle kırıyorum. Bunu da böyle kırıyorum. Şimdi Yusuf'e böyle biraz design ekledim şu şekil.
Bakacağım. Bu nasıl bir dizayn emmoğlu?
Köşeler olacak ya. Bak böyle köşeli yuvarlak bir ada. Ve bunun etrafına çitlik yapacağım. Hem yapımı basit. Ya da duvar mı yapsam taştan?
Şimdilik olabilir.
Taş duvar yapalım. Hop 60 tane. Bunları bir kıralım. Bunlar çok fazla var ya. Tabii Yusuf Emir birazcık insaf edip şunları da sandıklara koyaydı.
Ya alt tarafı şeyleri koymamışız ya. Yarım saattir burada balık tutuyoruz kardeşim.
Oğlum çok fazla var ama ya.
Balığa döndüm.
Hop şöyle. Evet. 24 demir. Çok güzel. Hemen şuralara şöyle canları artık duvar yapmaya başlayalım. Şöyle. Bunun bir de ortası da basit olacak. Sana bir tane sahil yapacağım ben şimdi. Bekle, balıkçılık yeri.
Oğlum bu ha tamam bana yap çünkü buradan gelenler takılı kalacak.
Evet, onun farkındayım. Yay, çitimiz yetmedi. Önemli değil çünkü şöyle yapacağım. Bunun tam ortası neresi? Şurası büyük. Bir bura bir bura. Hop toprak. Bak şöyle. Yusuf Emir gel. Burası senin balık tutma yerin.
Bu balık geldi. Güzel balık.
Daha bak burası senin, bak nasıl böyle tutacaksın balık.
Şunları alayım şöyle tamam.
Işıklandıralım. Bak burada balık tut.
Toprakları alalım ya.
Onları toplamak istiyorsan topla sen. Şöyle burası orta kısım canlar. Şimdi buraları ilerletmeden önce odunla büyütecektim de şöyle bir sıkıntı var.
Bu ne la?
Yetmez. Ne geldi?
Balık ama ölü balık. Kemik tozu çıkıveriyor galiba.
Evet, kemik tozu veriyor. Güzel.
Bak güzelmiş.
Cana bakın bunu böyle yaptım. Şunu da şöyle genişleteceğim.
Açsan söyle bana, ben sana yemek vereceğim. Of Tuna tekrar geldi ya var ya ben.
O kadar da kötü balık değil aslında.
Oğlum 10 tane balık var işte 10 tane veriyor, çok iyi anlamında söyledim.
Evet, şimdi ben buraya böyle biraz kıytırık saplingler koyacağım canlar. Çünkü adayı doldurabileceğim toprağım kalmadı. Jungle çok odun var ya. Kuş odunu var. Kuş odununu şöyle... Aa bak çok güzel bir şey geldi aklıma. Kuş odununu basamak yapayım. Canlar bunu çerçevesi niyetine kullanayım şöyle. Ne dersiniz? Bütün adaların böyle çerçeveleri olsun. Hem dışarısında da rahat gezebilelim. Bir adımlık falan. Yoksa hiç hareket edemeyeceğiz. Adalar çok küçük.
Bundan sonra şu topraklar inanılmaz rahatsız ediyor ya.
Varil.
Şu topraklar inanılmaz rahatsız ediyor.
Ben onlara giderken topluyorum. Bu arada adayı huş odunu ile genişletelim ya. Daha tatlı gözüküyor bence.
Bak şu sarı balıklar 4 tane fileto veriyor.
Hangisi? Sarı balık dediğin?
Normal o Minecraft sarı balığı.
He, somon somon.
Kırmızısı 2 veriyor, sarısı 4 veriyor.
Niye böyle bölge yamuk yumuk duruyor? Bir dakika ya. Var mı ocean? Aynı deniz ama. Deniz aynı deniz ama. Rengi farklı.
Deniz aynı ama ruhu başka be.
Rengi farklı. Rengi farklı.
O yansıma kardeşim onların hepsi.
Bak. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam, bundan sonra canlar toprakla dolduracağız buraya. Toprak olmadan olmaz. Ben hemen bütün saplingleri ekeyim buraya.
Avari.
Burada sapling var. 8 tane huş var. 11 tane meşe fidanı var. 2 tane jungle var. Oo çok. Hepsini ekelim. Böyle köşeleri ekeceğim.
Yani kömür için güzel bir şey.
Varil.
Evet, buraları böyle ektik. Şimdilik burası böyle canlar. Biraz kıytırık bir yer oldu ama ben onu düzenleyeceğim sonra ileride. Sen jungle ağacı büyütsem mi acaba ya? Evet, jungle ağacımız büyüdü.
Kafana göre.
Jungle sapling çıksın istiyorum ya. Jungle ağaçta çok fazla odun veriyor ya. 4 tane birleştirsem. Ve hiç... Aa, bir tane sapling. Hop ekelim. Şuradan bir şey düştü ama alırım ben onu. Evet. O ne? İp. Tamam. Ada bence şu an yeterince güzel oldu ha.
Bence de. Bence de şu an güzel oluyor.
Aa, gizemli kitap çıktı. Oo Yusuf Emir.
Gizemli kitap mı? Onu nereden buldun oğlum?
Okusana, okusana şunu. Koordinatlar yazıyor.
Bu ne lan? Oğlum bunu nereden buldun?
Oğlum şeyden, varilden çıktı.
Oha.
Versene onu ha. Canlar. Bir dahaki bölüm buraya gidelim. Buraya bir keşfedelim. O zaman biz de bugün bu videoyu bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. 3000 like'da yeni bölüm geliyor, haberiniz olsun.
Bye bye.